Değerli basın mensupları, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün sizlere sağlık hizmet sunumunun temel taşlarından birini oluşturan tıbbi cihaz sektörünün Türkiye'deki durumunu, içinde bulunduğu zorlukları, sağlık hizmet sunumuna bu zorlukların yansımalarını ve sorunlara çözüm önerilerimizi açıklamak istiyorum. Tıbbi cihaz dediğimizde anladığımız ve anlamamız gereken altı başlıkta grubumuz var bizim. İlk grup, en büyük spesifik grubumuz sarf malzemeleri olarak adlandırdığımız, halk arasında da iyi bilinen bandaj, pansuman, sütür dikiş malzemeleri, tıbbi eldivenler, şırıngalar gibi grubu anlıyoruz. yüzde yirmi sekizlik bir gruba karşılık geliyor. İkinci büyük grubumuz tanısal görüntüleme dediğimiz elektronik teşhis cihazları, yine iyi bildiğimiz M R, tomografi gibi elektronik teşhis cihazları, ultraviyole ve kızılötesi ışınlarla çalışan aygıtlar, işte ultrason cihazları gibi ve X-ray yani direkt röntgen cihazlarını anlıyoruz. Üçüncü grubumuz diş ve diş, diş hekimliği, e, ürünleri olarak adlandırdığımız yüzde altılık bir ürüne karşılık geliyor. Burada da diş ürünleri ve diş hekimliğinin teçhizatları ve diş hekimliğinin el aletlerini anlıyoruz. Dördüncü önemli grubumuz ve maalesef son dönemde sektördeki tek küçülen grubumuz ortopedi ve protez ürünleri ki yüzde yedilik bir gruba karşılık geliyor. Burada fiksatörler, yapay eklemler, hepimizin bildiği protezler, e, bu grupta yer alıyor. Beşinci grubumuz çoğumuzun hayatında kullandığı, ailelerinde yaşlısı olanların özellikle iyi, iyi bildiği, hastaya yardımcı cihazlar olarak tanımlanan ve yüzde onluk grubu tanımlayan işitme cihazları gibi, kalp pilleri gibi, yürüme robotları gibi, fizik tedavide kullanılan bir takım yardımcı aletler gibi, C P M yardımcı aletler gibi grup bu grupta adlandırılıyor. Ve son grubumuz aslında en büyük grubu oluşturan diğer tıbbi cihazlar dediğimiz grup, tansiyon aletleri gibi, e, steteskop gibi, pulse oksimetre gibi el aletlerine kar-, e, karşılık gelen, aynı zamanda hepimizin hayatında çok iyi bildiği hastane yatakları, hastane mobilyaları, anestezi cihazları, tekerlekli sandalyeler gibi grubu karşılıyor ve yüzde yirmi dokuzluk bir gruba karşılık geliyor. Tüm bu tıbbi teknolojiler sağlık hizmet sunumu için elzemdir. Erken teşhis, doğru teşhis, doğru tedavi, konforlu yaşam ve özellikle maliyet etkinlik açısından tıbbi teknolojiler Deyim yerindeyse olmazsa olmazımızdır. Yaklaşık iki buçuk milyar dolarlık bir pazar büyüklüğüne sahip olan bu sektör, toplam sağlık harcamamızda yaklaşık yine yüzde yedilik bir gruba karşılık gelir. Tıbbi teknolojinin diğer yazılımlar gibi, laboratuvar ürünleri gibi diğer grubunu da eklediğiniz zaman sağlık harcamalarının yaklaşık yüzde on üçü bu gruptadır. on bir bini aşkın firma ile ve bu firmalarda çalışan elli bini aşan, e, çalışanla temsil edilmektedir. Dünya pazarına bakacak olursak, Türkiye dünya pazarının neresinde? yetmiş beş ülkede, e, ve yaklaşık dört yüz yirmi milyar dolar ile temsil edilen bir pazar söz konusu. Bu nedenle Türkiye tıbbi cihaz sektörü yaklaşık iki buçuk milyar dolarlık pazarıyla dünya pazarının yaklaşık sadece yüzde sıfır nokta altısına karşılık gelmektedir. Oldukça emek yoğun, teknoloji ağırlıklı ve dünya piyasasında var olması zor bir sektördür. Neden gelişmiyor istediğimiz gibi acaba tıbbi cihaz sektörü? Buna bakacak olursak çok geniş bir sistemle, geniş bir ekosistemi mevcut ve etkileşimi farklı farklı gruplarla etkileşim gerçekten tıbbi cihaz endüstrisinin zorluklarının temel nedenlerinden bir tanesi. Bunun başında sağlık hizmet sunucuları geliyor elbette. Kamu, üniversite ve özel hastaneler gibi ikinci basamak, e, hizmet sunucularıyla ve birinci basamakta ayakta tedavi merkezlerinde hep etkileşimi söz konusu tıbbi cihaz endüstrisinin. Elbette ki en önemli konu finansman sağlayıcılar. Burada temel, e, grup Sosyal Güvenlik Kurumu'nu ve aynı zamanda Devlet Malzeme Ofisi'ni oluşturmakta. Tedarikçiler önemli bir grup, e, yine tıbbi cihaz endüstrisinde. Yerel ve ulusal tedarikçiler, distribütörler, e, toptan ve perakendeciler, bayiler, ham madde sağlayıcıları hep bu grubun altında. Aynı şekilde çok büyük mücadele eden diğer bir grup yerli üreticiler. Bu da çok önemli ekosistemin içinde. Yine politika yapıcılar her sektörde olduğu gibi çok önemli ama burada çok değişken ve farklı gruplar, farklı bakanlıklarla etkileşim söz konusu olduğu için ayrıca zorluk var. Sağlık Bakanlığı gibi, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı gibi, Ticaret Bakanlığı gibi, Hazine ve Maliye Bakanlığı gibi ve elbette ki T İ T C K dediğimiz, e, Tıbbi İlaç ve, e, Tıbbi Cihaz Kurumu en önemli politika yapıcı gruptan birisi. So, S T K'lar çok önemli tıbbi cihaz endüstrisinde. Sağlık Endüstrisi İşverenleri Sendikası gibi SEİS, TÜMDEF gibi, e, tüm tıbbi cihaz üretici ve tedarikçileri derneklerinin federasyonu olan, e, TÜMDEF gibi, Türkiye İhracatçılar Meclisi gibi, e, ARTED gibi daha sayamayacağım çok sayıda S T K ile işbirliğiyle çalışmakta bu endüstri. Ayrıca sektörel girişimler söz konusu.
Ee, üniversitelerde, araştırma merkezlerinde, tıbbi kümelenmelerde, startuplarda, teknoparklarda etkileşimi söz konusu. Son olarak ve en önemli konulardan biri akreditasyon ve sertifikasyon kuruluşlarıyla etkileşimi çok önemli. Uygunluk derecelendirme kuruluşları ve sertifika veren kuruluşlarda olduğu gibi. Türkiye'deki tıbbi cihaz pazarındaki satın almaların yüzde yetmişi kamu tarafından yapılmakta ve bu sektör yüzde seksen beş oranında ithalat bağımlı bir sektördür. Dolayısıyla kamu tarafından alımın temel olarak yapıldığı ve yüzde seksen beşinin ithalat bağımlı olan bir endüstrinin en büyük riski kur dalgalanmaları hiç şüphesiz. İhracat kısmına bakacak olursak yaklaşık bir milyar dolarlık bir ihracattan bahsediyoruz. Bunun da en büyük payı, yüzde kırk üçlük oranla en büyük payı e, hastane yatakları, el aletleri ve tekerlekli sandalye ürünlerinde, yurt dışına satışta. Bu ürünleri sarf malzemeleri takip etmekte ama maalesef yüksek teknoloji gerektiren e, cihazların ihracatı yüzde altı gibi daha düşük oranlarda temsil edilmektedir. İhracatımız en fazla Doğu Avrupa, Çin ve Irak'a yapılmakta. Tıbbi cihaz ithalatına baktığımız zaman, biliyorsunuz ithalat ağırlıklı bir sektör dedik. Burada da en fazla tanısal görüntüleme de ithal ürün kullanılmakta ve burada da başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere Avrupa ve Uzak Doğu ülkelerinden ithalat yapılmakta. Bu da kur riskinde hem dolar hem euro hem de Uzak Doğu para birimlerinin riskini taşıdığımızı burada belirtmemiz gerekiyor. İç pazar açısından baktığımızda en önemli konu sarf ürünlerde iç pazar talebi yabancı ürünlerle karşılanıyor. Oysa yerli ürünler dış pazara verilmekte. Yani bandaj gibi, pansuman gibi, diğer tıbbi cihaz bölümündeki hasta yatağı gibi üretim olmasına rağmen yerli üretimde, yani iç pazarda fazla değerlendirme imkanımız olmuyor. Daha çok yurt dışına satılmakta. Sektörün en çok cari açık verdiği grup görüntüleme cihazlarında olmakta. E, ithalat bağımlı olduğu için. Yerli üretimin pazar talebine sunduğu tek grup, gururla söylemek e, gerekirse, e, diş hekimliği teçhizatında kendimiz üretip kendi pazarımızda satabildiğimiz gurur kaynağımız diye söyleyebiliriz. Oysa diğerlerinde de aynı benzer durumun yaratılması birazdan anlatacağım e, temel hedeflerimizden biri olmalı. Yabancı ürün kullanımının en az olduğu ve dışarıya satışın en iyi olduğu grup ise şırınga, iğne ve dikiş sütür malzemelerinde. Mevcut sorunları altı grupta inceliyoruz biz bu e, tıbbi cihaz endüstrisinde.
E, temel e, son dönemde yaşadığımız sorunlardan bir tanesi M D R, I V D R de, yenilikleri dediğimiz Avrupa Birliği'ne uyum regülasyonu için gereken tıbbi cihaz regülasyon e, standartları e, olması gereken fakat uyum için çok ciddi finansmana ihtiyaç olan e, yenilikler grubu. Klinik araştırma alanında tecrübe eksikliği, ürün belgelendirme problemleri, altyapı eksikliği ve tecrübeli eleman eksikliği bu gruptaki en temel konulardan biri. İkinci grup onay ve belgelendirme yükümlülükleri. Bu grupta çok yüksek maliyet, her konuda olduğu gibi, ee, özellikle belli ürünler için yerli onay kuruluşunun bulunmaması temel konulardan bir tanesi ve firmaları çaresiz bırakmakta. Üçüncü önemli sorun teşvik programlarının yetersizliği. Yerli üretimi desteklemek istiyoruz ama teşvikler yeterli değil. Sektörün ihtiyaç duyduğu alanla paralel değil verilen teşvikler. Farklı kurumlardan dağınık olarak veriliyor bu teşvikler ve takibi bu nedenle sıkıntılı ve sektör bazlı teşvik olarak çalışmalar çok zayıf. Dördüncü grup geri ödeme süreçlerinin belirsizliği. Bu da çok temel sorunlardan bir tanesi. Geri ödeme sürelerindeki altmış gün, doksan gün, yüz yirmi gün, bir dönem iki üç yıllara çıkan geri ödeme problemleri sektördeki belirsizliği artırmakta, e, yatırımcıyı ürkütmekte. Özellikle sağlık uygulama tebliğ fiyatlarında ilaçta olduğu gibi bir güncellemenin yapılmaması, ilaçta yeterli bulmadığımız ama yine de bir güncelleme var ama tıbbi cihazda böyle bir güncellemenin yapılmaması, yenilikçi kaliteyi artıran ürünlerde geri ödemeye almada ciddi bir direnç gösterilmesi ve girişimciler için herhangi bir rehberlik programının olmaması en temel konulardan bir tanesi. Bir beşinci grup tıbbi cihaz satış süreci zorluklarında yaşanmakta. Kamu alım şartnamelerinde nitelik yerine fiyat odaklı olunması ve büyük kamu ihalelerinde küçük ve orta ölçekli üreticilerin yaşam şansının ve katılımının zorlaştıran kriterler olması yerli üreticinin e, bu sektörde ürkmesine neden olmakta. Son grubumuz ise tıbbi cihaz üretim süreci zorluklarındaki en temel konumuz yine kur riski nedeniyle ve ham maddede dışa bağımlılık nedeniyle e, üreticiyi ürkütmesi.
Çözüm önerilerine gelecek olursak, öncelikle geri ödeme takviminin e, oluşturulması ve buna çok sıkı uyum gösterilmesi. Yatırımcıyı en fazla ürküten, ne zaman geri ödemeyi alacağını bilemeyen e, kişilerin yatırım yapması mümkün değil. Mutlaka bu takvimin oluşturulması ve kurallara net uyulması gerekiyor. Sağlık uygulama tebliğinin fiyatlarının mutlaka sık aralıklarla, şeffaf bir şekilde ve kalite odaklı olarak güncellenmesi gerekiyor. Üçüncüsü, az önce baş-, bahsettiğim Avrupa Birliği uyum regülasyonları için stratejik adımlar atılması gerekiyor. Başta Türk Standartları Enstitüsü olmak üzere yerli, onaylanmış ve yetkili kurum sayısının artırılması ve bunun, e, belli aralıklarla açıklanması gerekiyor. Dördüncü olarak teşvikler çok etkin ve sektörel bazlı olması gerekiyor ve dağınık düzende olmaması, insanları takip etme zorluğuna sokmaması gerekiyor. Beşinci olarak kritik sektör kümelenmelerinin mutlaka desteklenmesi gerekiyor. Geleceğimizde bunun çok büyük önemi var. E, altıncı olarak yerli markalara, ürünlere yönelik kullanıcı algısını iyileştirecek stratejik planlar yapılması lazım. Bilimsel verilerle iç pazarda neden yerli üretimin kullanılması gerektiğine dair güven verecek, yine altını çizelim, bilimsel verilerle bu algıyı yerleştirecek ve bununla ilgili düzenli bilgilendirmeler yapacak bir, e, stratejik plan gerekiyor. E, bir yedinci olarak satış sonrası izleme faaliyetleri için geri ödemede ekstra bir finansman desteği ges-, gerekiyor. Çünkü izleme faaliyetleri de gerçek anlamda birer maliyet kalemi. E, bunu göremeyen, alamayan yatırımcı için ürküten bir durum. Ve son olarak K D V uyumsuzlukları ortadan kaldırılmalı. yüzde sekizlik, on sekizlik, son dönemde yüzde yirmilik farklı K D V uygulamaları mutlaka giderilmeli. Kısacası tıbbi cihaz sektörü stratejik yapısı ile mutlaka desteklenmeli, yerli üreticiler teşvik edilmeli, ürünler fiyat değil kalite odaklı olarak değerlendirilmelidir. Kaliteden uzaklaşıldıkça maliyetin de artacağı asla unutulmamalıdır. Türkiye'de sağlık hizmet sunumunun aksamaması ancak tıbbi cihaz endüstrisinin akılcı kurgusuyla sağlanabilir. Bunu da hiçbir zaman unutmamamız gerekiyor. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Sağ olun.